Teskilat dizisinin yeni analizinde ekibimizdeki hain tarafından hüsrana uğrayan Neslihan'ın dış ülkeden polis sayesinde bir işi daha rahat bir şekilde çözmesine ve kesin olarak haini belirlemesine şahit olacağız. Ekibimizdeki hain Nazlı değil fakat bilgisayarcılardan biri. Neslihan'ı korkutan şey ise ekibin güzide elemanlarından birinin çıkmasıdır. Haini bulan Neslihan ekibini rahatlatmış, Altay açısından da bir rahatlığa sebebiyet vermiştir. Selen artık iyileşecek ve Altay'la beraber Neslihan'ın evinde kalmaya devam edecektir. Neslihan'ın kanını alan kraliçe bu sefer ekibe güzel bir tuzak hazırlamıştır. Bu kanı ülkedeki bütün casuslar olaylarında kullanıp bütün suçu Neslihan Başkan'a yıkmak için hazırlanıyorlardır. Korkut'un planları Suat tarafından engellenmeye başlanacak. Korkut ise bu işe bir bit yeniği olduğunu farkına varacaktır. Kardeşi Zeynep'ten bir habersiz Korkut Suat'ın bütün planlarına önceden müdahale edebilmesinin suçunu Hamdi'ye bağlayacaktır. Hamdi ile yolları ayıran ve artık işlerinin bitmesini buna bağlayan Korkut, Suat ve Hamdi'nin güç olduğunu düşünecek ve ona göre kendini savunacaktır. Masada yeri olmayan Korkut artık yeni görevini Tufan ile tanışıp onun yanında olarak gösterecektir. Başkanın iş adamları planı devreye girecektir. Tufan'dan bir habersiz ekip görev ilerledikçe kraliçenin yanında olduklarını öğrenecekler, onu yakalamak için çeşitli tuzaklar hazırlayacaklardır. Bakalım Teskilat yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.